Ayrıca döngüsel hisseler ve defansif hisseler dediğimiz insanların vazgeçebilecekleri ve vazgeçemeyecekleri harcamalarını oluşturan şirketlerin hisseleri de etkili olacak. Ne demek istiyorum? Döngüsel dediğimiz yaz aylarında tatil, konaklama, hizmet gibi şeyleri sunan şirketlerin hisseleri artar. Çünkü yaz için onlara talep vardır. Ama enerji gibi, gıda gibi, kimyasallar gibi, ilaç gibi, sağlık gibi sek-, kamu sektörlerinde de hiçbir şekilde biz bunlardan vazgeçemeyiz. Her zaman ve her zaman bu harcamaları yaparız. O zaman ne oluyor? Defansif sektörler dediğimiz şeyler öne çıkıyor. Yani ben bir mobilya alışverişimi, araba alışverişimi geriye itebilirim ama barınma alışverişimi yapamam. O nedenle çimentoya, taşa, toprağa ihtiyacım var. Demir çeliğe ihtiyacım var. Bu gibi şeylerle biraz daha mantık yürüterek önünüzü borsada görebilirsiniz. Bu cuma günü S and P beş yüzün kredi notu var Türkiye ile ilgili ama genel olarak borsanın dokuz bin dört yüzün üzerine sıçraması bekleniyor.